Evet.
Tamam, geldi.
Merhabalar. Farkındalık ve aydınlanma videolarımız devam etmekte. Bu haftaki konuğum Gözde Okan. Kendisi biyometrik yüz okuma ve profil tanımlama eğitimleri veriyor. Şu anda da eğitimleri devam ediyor. Bana da zaman ayırdığı için öncelikle çok teşekkür ediyorum. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Nasılsınız?
Çok teşekkür ederim. Bu kadar koşuşturmanın içerisinde bana da zaman ayırdığınız için ayrıyeten teşekkür ediyorum.
Rica ederim. Ben teşekkür ederim beni de kıymet verip programımıza dahil, dahil ettiğiniz için.
Estağfurullah. Her zaman beklerim hocam. Kendinizden biraz bahseder misiniz?
Tabii, ben Gözde Okan, otuz altı yaşındayım. Yüksek kimyagerim ama iki senedir biyometrik yüz okuma uzmanlığı yapıyorum. İki farklı üniversiteden yaklaşık yüz saate aşkın bir eğitimle uzmanlık programına dahil oldum ve uzman öğretmen olarak eğitimler veriyorum.
Evet.
Aynı zamanda dört tane de çocuğum var. Bir yandan da onlarla koşuşturuyorum. Böyle.
Evet, biliyorum. Hatta bir tanesi senin annene benzediğim için bana anneanne diyor. Ona çok sevgilerimi iletiyorum.
Evet. Çok teşekkürler.
Hocam yüz okuma nedir?
Şimdi şöyle, biz yüzün belirli bölgelerinden baz alarak kişinin karakteri hakkında yorum yaptığımız bir uygulama yöntemi. Burada hem kişilerin karakterleri hakkında yorum yapıyoruz, hem de kişinin geçmişte yaşadığı travmaları günümüzde nasıl olumlu bir dile çevirebileceğini, bunları olumluya çevirip nasıl daha kaliteli bir yaşam sürebileceği hakkında fikir verip kişinin ön farkındalığını sağlam, sağlayacağımız bir programlama yapıyoruz.
Hocam bu yüz okumayı nerelerde kullanıyoruz?
İnsanın iletişimde olduğu her noktada, yani başlığı insan olan her meslekte kullanabiliyoruz. İkili ilişkilerde kullanabiliyoruz, meslek seçimlerinde kullanabiliyoruz ya da en çok kullandığımız yöntemlerden biri insan kaynakları. Doğru insan, doğru iş pozisyonu olarak yerleştirme bakımından, fayda kar bakımından e, bir insandan en fazla karı hangi pozisyondan alabileceksek e, bunun yerleştirmesini yapıyoruz. Aynı zamanda çocuklarda yetenek keşfi yapabiliyoruz. Küçük yaşta çocukları yüz analizi yaparak ilerleyen süreçte hangi mesleğin onun iç motivasyonunu daha çok destekleyeceği hakkında ailelere fikir verebiliyoruz.
Hı hı.
Ee, özellikle üniversite çağında meslek seçecek olan gençlerin yine aynı şekilde e, ya da spora yönelecek, sanata yönelecek çocukların hangilerine daha uygun olacak, bunlara e, fikir veriyoruz. İkili ilişkilerde eş seçimi, ruhsal uyum, e, düşünce yapısının uyumu gibi birçok konu hakkında fikir sahibi olabiliyorlar yüz, yüz analiziyle.
Yani normal günlük hayatımızda kullandığımız gibi iş hayatımızda ve çevremizde de bu analizleri kendi kendimize yapıp ona göre ilerleyebiliyoruz.
Tabii bir insanla iletişim kurmadan önce üç saniye içerisinde onun karakteri hakkında fikir sahibi oluyorsunuz.
Gayet güzel bir uygulama.
Eğer resmi bir görüşme ise daha hızlı sonuç, sonuç alabileceğiniz cümleler kurup e, görüşmeyi kısa sürede hallediyorsunuz. Eğer ikili ilişki kuracaksanız kişiyle ilgili daha yakın temaslarda bulunabiliyorsunuz sözlü olarak. Birçok yerde kullanabiliyorsunuz.
E, o zaman bir insanın yalan söyleyip söyleyemediği gibi e, belli kriterleri de keşfetmiş oluyoruz doğal olarak.
Muhakkak tabii.
Bu uyguları günlük hayatımızda uygularken en çok neye dikkat etmemiz gerekiyor?
Şimdi eğer ki e, yalanla ilgili bir şey tespit edeceksek öncelikle kişinin normal davranışlarını çok iyi gözlemlememiz lazım. Yani bir insana en basit sorular sorulduğunda nasılsın, iyi misin, adın ne gibi sorular, düz sorular sorulduğunda verdiği tepkileri bir kere cebimize koyacağız.
Hı hı.
Böyle insanı rahatlattıktan sonra bir sonraki etapta onu sıkıştırıcı sorulara geçeceğiz. Daha düşünmesini sağlayacak sorulara. Buradaki beden dilini okumamız gerekiyor. Önceki hareketleriyle sonraki hareketlerindeki değişme bize yalan ihtimalini, evet yalan ihtimalini bize veriyor.
Birbiriyle uyumlu mu?
O uyumlu olması lazım. Ee, yüz okumayla da günlük hayatta kişinin e, daha mantıksal mı olduğunu, daha duygusal mı olduğunu, detaycı mı, yoksa işte daha sonuç odaklı mı olduğu hakkında fikir sahibi oluyoruz yüzündeki verilerle.
Gözde Hocam, yüz okuması nasıl yapılır?
Şimdi birçok farklı etabı var. E, genel yüz okuması yapıyoruz. Bir de detaylı yüz okuması yapıyorum. E, genel yüz okumada yüzün karşıdan görünür kısmıyla yüzü üç ana bölgeye bölüyoruz. E, alın bölgesi, burun, göz bölgesi ve çene bölgesi olarak üç bölgeye ayırıyoruz. Bu üç bölgeden aldığımız verilerle kişinin düşünce dünyası, duygu dünyası ve eylem yeteneği hakkında fikir sahibi oluyoruz. Detaylı analizde de bu sefer sağ ve sol profil resimlerini de ekliyoruz. Kişinin olaylara bakış açısının içsel dünyasını açıklamaya başlıyoruz.
Daha derin bir.
Şimdi insanların üç tane, evet, insanların üç tane maskesi var. Hepimiz için bu geçerli. Bir tanesi sosyal maskemiz. Bütün insanlara gösterdiğimiz yüzümüz. Bizi ilk defa tanıyan bir insana da biz bu maskemizi gösteriyoruz. İkinci maskemiz içsel maskemiz. Bunu sadece yakın tanıdıklarımız tanıyor. Bizim en yakınlarımız bizim bu yüzümüzü biliyor. Üçüncü maskemiz de karanlık maskemiz. Bu stres durumunda, aşırı üzüntü durumunda ya da aşırı sevinç durumunda, yani bir şeyin uç olması gerekiyor. Bu durumlarda ortaya çıkan yüzümüz. Genelde insanlar karanlık maskelerini e, ekstrem durumlarda keşfediyorlar. Eğer hayatında bir ekstrem süreç olmadıysa bu maskesinin farkında olmuyor. Biz sağ ve sol profil okumayla kişinin kullandığı cümle kalıplarını da buna ekleyerek karanlık maskesi hakkında ona e, ihtimalleri de sunabiliyoruz. Yani sinirlenince böyle tepki verebilirsin. Bak bu yanlış bir tepki olur, senin için zararlı olabilir. Bunu düzeltmelisin gibi tavsiyelerde de bulunduğumuz oluyor.
E zaten günlük hayatımızda kendimizle baş başa kaldığımız o anlardaki yüzümüz, ailemizle olan ve çevremizdeki olan yüz ve mimiklerimiz çok farklı değişebiliyor zaman zaman.
Muhakkak ki öyle de olması lazım yani çünkü şöyle girdiğimiz bir ortamda ortama göre yüzümüzün şekillenmesi lazım. Çünkü e, nabza göre şerbet vermemiz gerekiyor bazı ortamlarda.
Ya da mesleklerine göre.
Tabii yani özellikle satış danışmanıysanız, satış pazarlama üzerine bir işiniz varsa çok daha fonksiyonel bir yüzünüz olması lazım. Herkese hitap ediyor olmanız lazım. Ama kendi böyle bireysel çalışıyorsanız o zaman mimiklerinizi çok kullanmaya ihtiyacınız olmayabilir.
Kesinlikle. Hocam şu anda benim yüzümü örnek olarak yapabilirsiniz isterseniz birkaç tane.
Çok sevinirim. Mesela sizin alnınız yüksek bir alın.
Tabii buyurun.
Ee, yüksek alınlı kişiler daha bilgi birikimi yüksek, bir konu hakkında detay öğrenmek isteyen, detayları inceleyen e, bir düşünce yapısına sahiptir. E, ve bu biraz eylem süresini yavaşlatabilir çünkü yeteri kadar bilgi aldıktan sonra eyleme geçmek ister.
Emin olunca harekete geçiyorum.
Aynen öyle. E, kaşlarınız normalde bizim kalın kaş diye tabir edebileceğimiz bir kaş. Çünkü daha ince alanlar da oluyor. Bu kalın, e, orta kalınlıktaki kaşlar iç motivasyonunun size yettiği anlamına geliyor. Dışarıdan çok onaylanma ihtiyacı duymuyorsunuz. Kendi kararlarınızı çok daha rahat hayata geçirebiliyorsunuz.
Doğru.
Göz kapaklarınızın görünür olması sevdiğinizi ve sevildiğinizi dışarıya yansıtmayı seviyorsunuz. Sevildiğinizi duymayı da seviyorsunuz.
Çok.
Sevdiğiniz kişiye sevdiğinizi e, ifade etmeyi de seviyorsunuz. Yani böyle sevgi diliniz daha baskın.
Kesinlikle. Evet.
Yine gözlerinizin çekikliği de sizin sevgi insanı olduğunuzu söylüyor bize. Elmacık kemikleriniz belirgin, bu strese direncinizin yüksek olduğunu, kolay kolay yıkılmayacağınız anlamına geliyor. E, dudaklarınızın belirgin.
Hocam çok güzel anlatıyorsun.
<laughs> Teşekkür ederim. Dudaklarınızın belirginliği kendinizi çok rahat ifade edebildiğiniz anlamına geliyor.
Evet.
Çenenizdeki ovallik, yani bizim yüzümüzde ne kadar çok oval veri varsa bu bizim e, hayata karşı o kadar ılıman olduğumuzu söylüyor. Eğer köşeli hatlarımız varsa bastırılmış öfkemiz, sinir harbimiz, e, bilimsel açıklamaları da var bunun, daha baskın oluyor. Sizin mesela çeneniz daha yuvarlak, yanaklarınız daha yuvarlak geliyor. Bu sizin uyumlu bir karakterde olduğunuz, arabulucu özelliklerde iyi, iyi performans sergileyebileceğiniz, özellikle iş yaşantısında arabulucu pozisyonda çok daha iyi etkin olabileceğiniz anlamına geliyor.
İşte ortamlarda ya da iş yerlerinde işte uyumlu olmayı sağlayan en güzel yeteneklerimden bir tanesi o.
Genel güzel tespit olmuş o zaman.
<laughs> Aynen. Çok teşekkür ederim. Sanki beni tarif ettiniz resmen. Ee, tanıyanlar evet doğru diyecekler yani eminim.
Teşekkür ederim.
Peki bu yüz okumayla aynı zamanda beden dilini birleştirebilir miyiz hocam?
E, tabii ki şöyle ki Şimdi bizim düşüncelerimiz yüzümüzde belirli kalıp ifadelere dönüşüyor ve beden dili olarak da bize bu ifadeleri yansıttırıyor. Zaten bir insanın e, doğru sağlıklı bir karakterde olduğu, sağlıklı bir psikolojiye sahip olması yüzünün ifadesiyle beden dilinin uyumuna bakılarak karar veriliyor. Yani siz e, biriyle iletişim kurarken gözlerinize bakıyor ama bedeniniz dışarıya gösteriyorsa o kişiye yapmacık davrandığınız anlamına geliyor. Bir kişiyle gerçekten uyum içerisindeyseniz, dinlemek istiyorsanız hem bedeninizin ona dönmesi gerekiyor hem göz temasını karşınızdakiyle kurmanız gerekiyor. Ya da e, kompleksli insanlar vardır muhakkak hayatımızda. Bu insanların omuzları daha geriye doğru olur, daha dik durur, postürünü dik gösterir çünkü gölgesini büyütmek ister. Karşısındakine ben sen, senden üstünüm, sen benim gölgemde kalabilirsin mesajı vermek ister.
Oo.
Yüzü de yüzüne baktığımız zaman çenesi daha dışa doğru olur. Çünkü o bir kavgacı karakterdir. Oraya çekişmeye gitmiştir, mücadeleye gitmiştir. E, yüzünde belki tiksinme ifadesi olabilir.
Konuşmadan da vücut dili ve yüzündeki mimiklerle aslında doğal olarak böyle bir ortama girdiğimizde farkında olmadan biz gereken mesajları iletmiş oluyoruz kendisine.
Tabii. Kesinlikle. Bu zaten bilinçaltı olan, bilinçaltından gelen bir hareket.
Evet.
Karşı taraf da bunu çok net bir şekilde anlayabiliyor. Bu da karşı tarafın bilinçaltındaki verilerle beraber hemen diyor ki işte bu kişi bana uyuyor ya da bu kişi bana uymuyor. Bilinçaltı olarak siz bir insanla birbirinize çok benziyorsanız ya çok seversiniz ya çok nefret edersiniz. Ortası olmaz. Bir insanla hafif benzerlikleriniz varsa çekim olur ve siz onunla çok iyi anlaşırsınız. Benzer zıtlıklarınız sizi birbirine bağlar. Ama bir insanla uç uça zıtsanız, görüşünüz, işte zeka yapınız, her şeyiniz birbirine zıtsa bu sefer birbirinizden nefret edersiniz. Ve sizin o kişiye yansıttığınız beden dilinizle sevdiğiniz kişiye yansıttığınız.
Aslında konuşmuyor kişi, yani vücut dili ve yüzündeki hareketlerle anlatıyor bunu.
Tabii tabii kesinlikle. Yani aksesuarları da buna etkiliyor. Vücudundaki dövmeler etkiliyor. Saçının rengi etkiliyor. Birçok konu var.
Oo, o kadar yani.
Tabii tabii.
Dövmeler, yüzükler, takılar hepsi giriyor hocam o zaman.
Tabii. Tabii. Yani bir insanın ne kadar kafası karışıksa o kadar çok takı takar.
Çok ilginç.
Kolyesini karıştırır.
Hocam renkler de girer o zaman.
Tabii muhakkak. Mesela e, daha e, sönük karakter diyeyim, daha e, baskın olmayan karakterler mevsimin renklerine göre giyinirler.
Kullandığımız renkler.
Mesela buğulu havada gri renk giyerler ki o buğulu havada gözükmesinler. Ya da çok güneşli havada turuncu sarı tercih ederler. Güneşle beraber görünürlüklerini kaybetmek isterler. Herkesle bir olup farklılıklarını kaybetmek isterler.
Fark edilmemek.
Evet.
Fark
Ama siz daha göze çarpıcı bir insansanız mesela çok farklı.
Bunun tam tersini,
Evet.
tam tersini uygulayacak o zaman. Fark edilmek için.
Aynen öyle. Yani bunun kişinin iç dinamiğiyle alakası olacak. Yani ne hissediyor içsel olarak, psikotipi ne, hayata bakış açısı ne, hayatta kurduğu cümleler ne? Bunların hepsi birleşince bir kişiyi oluşturuyoruz ve tanımlayabiliyoruz.
E, hocam bunu resmi olarak hani etrafımda baktığım zaman X-ray cihazları oluyor, işte yüz tanıma ve profil şeyleri, mesela telefonu açıyoruz, yüzümüzü tanımlıyoruz, ondan sonra giriyoruz. Böyle ilerlemiş hali de var değil mi?
Tabii var, özellikle adli bilimlerde.
Sistemde kullanılıyor.
Tabii tabii adli bilimlerde çok fazla kullanılıyor. Adli bilimlerde e, bir kişinin suçu belli değilse kişinin profil resmi e, yapay zekaya sunuluyor ve yapay zeka onun olabilecek suç başlıklarını sıralıyor. Ve siz o başlıklara göre kişinin suçunu yorumlayıp ona göre bir arayışa giriyorsunuz.
E, günlük hayatımızda zaten çok fazla sayıda var, bankalarda var, ne bileyim trafikte var, sağlıkta var, işte ne bileyim güvenlik ve koruma amaçlı yapılan sizin dediğiniz gibi okullarda var.
Tabii.
Yani çok güzel bir yöntem aslında.
Burada kullanılan yüz tanıma sistemi karakter bazlı değil, daha çok e, kaş ve burun oranıyla alakalı bir bildiren, bildirim yapıyor. Oraya siz o verileri kaydediyorsunuz, kendi bilgilerinizi, sayısal bilgilerinizi. Sizin o kişi olup olmadığınızı test ediyor. Adli bilimlerde kullanılan ise direkt sizin karakteristik olarak neye meyilli olduğunuzu yorumlayıp yerleştiriyor.
Suça mı yoksa farklı bir, evet.
Evet. İlerleyen süreçte beklenen gelişmelerde insan kaynaklarında özellikle yapay zeka ile yüz tanımlamanın kullanılacağı yönünde. Ee, biliyorsunuz mülakatlar yapılıyor insan kaynaklarında. Ee, ilerleyen süreçte bu mülakatları yapay zeka verecek. Kişinin resmi yüklenecek yapay zekaya. Bu kişinin hangi işleri yapabileceği e, başlık altında gelecek ve en yüksek değerleri alanlar mülakata çağrılacak.
Alanların içinde kategorilere ve sınıflara ayrılmış olacak.
Evet, aynen öyle.
E, bu okullar ve çocuklar için de aynı şey geçerli. Yeteneklerini belirlemek, müziğe mi yoksa matematik mi ya da başka e, yetenekleri neyse o alanda da yönlendirme açısından öğretmenlerin de çok işine yarayacağına eminim.
Tabii. Kesinlikle. Yani ben e, öğretmen çok öğrencim var benim de. E, öğretmenler için çok faydalı bir yöntem. Dediğiniz gibi çünkü çok sınıf sayıları çok yüksek oluyor devlet okullarında özellikle. Ama her çocuk için üçer saniye gibi kısa bir süre içerisinde çocuğun ihtimali en yüksek mesleğe ya da işte sanata, spora yönlendirmesini yapabiliyorsunuz. Çocuk bireysel sporlarda mı daha başarılı olacak, grup sporlarında mı daha başarılı olacak? Direkt yönlendirmesini yapabilir.
Evet. Hocam şu anda eğitimleriniz devam ediyor. Ee, kaç ders ya da e, ne kadar bir süre içerisinde alabiliyorlar?
Şöyle, e, şimdi ben eğitimimi direkt temel ve temel seviye ve ileri seviyeyi birleştirerek veriyorum. Çünkü yarım anlatınca eksik kalıyor ve eksik bir bilgili, eksik bilgisi olan bir insanı e, ortalığa salmak istemiyorum açıkçası. Çünkü bir şey yapılacaksa en doğru şekilde yapılsın istiyorum.
Kesinlikle.
E, eğitimlerim üç hafta, haftada iki gün, toplamda on sekiz saat ve üstü şeklinde devam ediyor. Çünkü genelde planladığımız saatten fazla eğitimler sürüyor. Soru cevap şeklinde ilerlediğimiz için eğitim süresi uzuyor.
E, eğitimlerde kişilerden istediğim resimler üzerinden analiz yapıyoruz. Böylelikle eğitim içerisinde hem kendinizi analiz etmiş oluyorsunuz, hem de etraftakilere e, analiz ederek kendi analiz yeteneğinizi arttırmış oluyorsunuz. Yani aslında analizi ben size yaptırıyorum anlattıktan sonrası.
Evet.
Ne olabilir diye. Çünkü ne kadar çok pratik yaparsak o kadar çok etkin olmuş oluyoruz. Bunun haricinde de talep edenlerden birebir analiz e, yapabiliyorum resimleri üzerinden. Danışmanlıkları da verebiliyorum bu şekilde.
Kolaylıkla olsun hocam.
Teşekkür ederim.
Başka anlatmak istediğiniz bir şeyler var mı bu konuyla alakalı? Aktarmak istediğiniz?
Yani yüz okuma Türkiye'de şu an çok rövanşta olan değil, yeni yeni tanınan bir meslek dalı oldu. Özellikle yurt dışında, ekip kurmada, iş yerinde, yine okullarda çok fazla kullanılan, özellikle rehber öğretmenlerin çok kullandığı bir yöntem.
Kesinlikle.
Biz de yavaş yavaş burada tanıtmaya çalışıyoruz. Üniversitelerde kürsüler açmaya çalışıyoruz bu konuda. Hani sadece e, özel hayat ve işin sosyetik kısmı değil, bilimsel kısmıyla da uğraşmaya devam ediyoruz. Makaleler yazmaya çalışıyoruz bu konuyla ilgili. Türkiye'de daha yaygın olacak. Düşünenler için ilerisinde, ileride, yani ileride dediğim üç beş sene içerisinde çok daha gözde olacak bir meslek. Yani talep eden olursa biz öğretmek için ben buradayım. Çok da keyif alırım. Analiz için de beklerim.
Gözde hocamı bulun arkadaşlar. Öğretmen olanlar ve bu konuyla ilgilenen arkadaşlar hem takip etsinler hem de bizim de kanalımızı abone olup beğeni yapmayı sakın unutmayın.
Teşekkür ederim.
Hocam çok teşekkür ederim. Son sözü size bırakayım isterseniz.
Ben teşekkür ederim. Beni konuk ettiğiniz için, davet ettiğiniz için çok teşekkür ederim. Sizinle sohbet etmek çok keyifli. Başarınızın daim olmasını diliyorum.
Çok teşekkürler.
Kolaylıkla, neşeyle olsun. Teşekkür ederim.
Kolaylıkla geçsin sürecimiz. Çok teşekkürler.
Ben teşekkür ederim.